Birden büyük asal olmayan bir tam sayının rakamlarının toplamı sayı asal çarpanlarına ayrılarak yazıldığında bu yazılışta bulunan tüm asal çarpanların rakamlarının toplamına eşit olan sayılara simit sayısı denir. Girilen sayının simit sayısı olup olmadığını bulan programın algoritmik doğal dili aşağıda verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bu üç tanesinden hangileri simit sayısıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bunun asal çarpanları sekiz çarpı on yedidir. Şey, yani beş çarpı on yedidir. beş çarpı on yedi. Bu beş ile on yedinin arkadaşlar beş ile on yedinin rakamlarının toplamı beş artı bir artı yedi eşit midir sayının kendi rakamları toplamına sekiz artı beşe? Evet eşittir. O zaman bu simit sayıdır. Budur yani bulmak istediğimiz. Peki yüz altmış altıyı asal çarpanlarına ayıralım. Bak şöyle yapın. Bir tane yanına çizgi çekin. ikiye böldünüz arkadaşlar seksen üç. seksen üç asal bir sayıdır zaten. iki çarpı seksen üçtür. Peki burada rakamlar toplamı iki artı bütün rakamları topluyorsunuz. iki, sekiz ve üçün toplamı eşit midir bir, altı ve altının toplamına? Evet eşittir. Bu da on üç, bu da on üç yapar. Bu da simit sayıdır arkadaşlar. Peki iki yüz ikiyi asal çarpanlarına ayırdığınız zaman iki çarpı yüz birdir. Bunun rakamlarının toplamı iki artı bir artı sıfır artı bir eşit midir iki artı sıfır artı ikiye arkadaşlar? Evet eşittir. Bu da dört, bu da dörttür. Bu da simit sayıdır. Yani üçü de bunların tarif ettiği sayıda vardır. Aşağıda altmış soruluk bir sınavın sonunda belirli ölçütlere göre alınacak puanı hesaplayan ve elde edilen puana göre dönüt veren algoritmanın işleyişi akış şemasıyla ifade edilmiştir diyor arkadaşlar. Taha, Beren ve İsmail'in aldıkları puanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi neymiş? Başta başladık. Doğru sayıyı girdik, yanlış sayıyı girdik ve boş sayıyı girdik arkadaşlar. Şimdi net sayısı doğru sayısından yanlışın dörtte birini, yani dörde bölümünde dörde bölümün sonucunu çıkaracakmışız net sayısını bulmak için. Puan ise net sayısı çarpı beşmiş. Eksi boş sayısı çarpı birmiş arkadaşlar. Puan da böyle hesaplanıyormuş. Yani net sayısının beş katından boş sayısının bir katını çıkartıyorsunuz. Peki şimdi burada bir dönüt vermiş. Puan yüzden küçük ise arkadaşlar ne yapacakmışız? Daha çok çalışmalısın diye bir not yazacakmışız. Puan yüz seksenden küçük ve yüz birinden büyük ise çalışmaların karşılığını almaya başladın diyecekmişiz. Puan iki yüz kırktan küçük ise çalışmayı asla bırakma, şey iki yüz kırktan büyük ise çalışmayı asla bırakma diyecekmişiz arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki Taha, Beren, İsmail demiş. Doğru sayısı, yanlış sayısı, boş sayısını burada vermiş bize. Peki aldıkları puanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar Taha'ya bir bakalım isterseniz. Taha diyelim ve hesaplayalım. Şimdi yanlış sayısı sekiz. Şimdi ben elli ikiden sekizin dörtte birini çıkarıyorum. Bu net sayısı arkadaşlar. Yani ellidir. elli, elli ile ben beşi çarpacağım. Puanını hesaplamak istiyorum. Ve boş sayısı sıfır olduğu için sıfırı çıkaracağım. sıfır çarpı biri çıkaracağım. sıfır çarpı biri çıkaracağım. iki yüz elliden sıfır çarpı biri çıkarttık. iki yüz elli kaldı. Taha'nın puanı iki yüz ellidir arkadaşlar. Peki. Şimdi Beren'e gelelim. Beren Beren kırk tane doğrusu var. on iki tane yanlışı var. on iki bölü dördü çıkarttım. Yani otuz yedi oldu. otuz yedi ile beşi çarptım ve bundan da boş sayımız sekiz. sekiz çarpı biri çıkarttım. otuz yedi ile beş çarparsam yüz elli. otuz beş daha yüz seksen beşten sekiz çıkarırsam yüz yetmiş yedi olacaktır arkadaşlar. Beren yüz yetmiş yedi. Peki şimdi kim var? İsmail var arkadaşlar. İsmail. İsmail yirmi. yirmi tane doğrusu var. yirmi tane yanlışı var. yirmiyi dörde böldük beş. Burası on beş yaptı. on beş tane netimiz var. on beşte beş çarptık. Puan hesaplıyoruz. Ve yirmi tane de boşumuz var arkadaşlar. Maşallah İsmail'e. yirmi, yirmi çarpı bir. Şimdi yetmiş beşten yirmiyi çıkarttığımız takdirde kaç yapar arkadaşlar? yirmiyi çıkarttık elli beş yapar. Yani İsmail'in puanı da elli beş olacak. İsmail çok çalışıyor oğlum. Şimdi bakın. Buradan iki yüz elli, yüz yetmiş yedi ve elli beşi bulacağız. iki yüz elli, yüz yetmiş yedi ve elli beş. elli beş, elli beş, iki yüz elli, yüz yetmiş yedi ve elli beş cevabınız E şıkkıdır. Evet, altmış soruluk bir sınavın sonunda belirli ölçülere göre alınacak puanı hesaplayan ve elde edilen puana göre dönüt veren algoritmanın işleyişi ve akış şeması gösterilmiş arkadaşlar. Ve aldıkları puanları da göstermiş. Şimdi Taha, Beren ve İsmail için algoritmanın verdiği sonuçlardan yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacakmışız biz? Net sayısını şöyle hesaplayacakmışız. Doğru sayısından yanlışın dörtte birini çıkaracakmışız. Daha sonra puan hesaplarken net sayısını beş ile çarpacağız. Boş sayısını bir ile çarpacağız. İkisinin farkını alacağız. Yani net sayısını beş ile çarpımından boş sayısını bir ile çarpımını çıkarttıktan sonra eğer puan yüzden küçük olursa daha çok çalışmalısın. Eğer puan yüz bir ile yüz seksen arasında olursa çalışmaların karşılığını almaya başladınmış. Eğer puan iki yüz kırktan büyükse çalışmayı asla bırakma diyecekmişiz. Taha'ya baktığımız zaman arkadaşlar Taha bakın elli iki tane doğrusu var. elli iki tane doğrudan yanlışının dörtte birini çıkarttınız elli yaptı. elli ile arkadaşlar beşi çarptık. Zaten boşu yok. Boş olmadığı için direkt iki yüz elli puanıdır bunun. iki yüz elli olduğu için arkadaşlar bakın biz ne demeliyiz buna? iki yüz elli yani iki yüz kırktan büyük olduğu için çalışmayı asla bırakma diyecekmişiz. Bu. Pekala. Şimdi Beren'e gelelim arkadaşlar. Beren. Beren kaç taneydi? kırk tane. kırkı arkadaşlar kırktan on iki tane yanlışının dörtte birini çıkarttık. otuz yedi. otuz yedi ile biz beşi çarptık. Ve sekiz tane de arkadaşlar bunun boşu var. Bunu da çıkarttık. otuz yedi çarpı beşten sekiz çarpı biri çıkarınca yüz yetmiş yedi yapar. yüz yetmiş yedi yüz bir ile yüz seksen arasında olduğu için çalışmalarının karşılığını almaya başladın. Evet doğru. Üçüncüye gelelim, İsmail'e bakalım arkadaşlar. İsmail yirmi tane doğrusu var. Ve yirmi tane yanlışın dörtte birini çıkarttım. yirmi tane yanlışın dörtte birini çıkarttığım zaman kaç yapar burası? yirmi eksi beşten on beş yapar. on beş ile beşi çarptım ve yirmi tane de boşu var. yirmi çarpı biri de çıkarttım. Bu da elli beş olur arkadaşlar. Daha çok çalışmalısın diyormuşuz İsmail'e de. Bu da doğrudur. Yani üçü de doğrudur arkadaşlar. Cevabınız E.
Aşağıda altmış soruluk bir sınavın sonunda belirli ölçülere göre alınacak puan hesaplayan ve elde edilen puana göre dönüt veren algoritmanın işleyişi akış şemasında akış şemasıyla ifade edilmiştir diyor arkadaşlar bize. Şimdi bakın. Şimdi biz başlayacakmışız net sayısı. Doğru sayısından yanlış sayısının dörtte birini çıkararak net sayısını buluyormuşuz. Daha sonra net sayısını beş ile çarpıyoruz. Boş sayısını bir ile çarpıyoruz. Soldakinden sağdakini çıkarınca eğer sonuç yüzden küçükse daha çok çalışmalısın. Eğer sonuç yüz bir ile yüz seksen arasındaysa çalışmaların karşılığını almaya başladın. iki yüz kırktan büyükse çalışmayı asla bırakma denecekmiş. Şimdi diyor ki bize İsmail'in çalışmalarının karşılığını alması için yanlış işaretlediği sorularda en az kaç tanesini doğru işaretlemesi gerekir diyor arkadaşlar. Şimdi İsmail yirmi tane yanlış, yirmi tane doğru, yirmi tane yanlış, yirmi tane boşu var. Şimdi ben bu yanlıştan bu tarafa x tane devredersem eğer, hani yanlış yaptığı sorulardan x tanesini doğru yapsın. Ee, yani yanlış sayısı x eksilsin, doğru sayısı x artsın. yirmi artı x'ten ben yirmi eksi x bölü dördü çıkaracağım. Net sayısını bulacağım. Sonra bunu beş ile çarpacağım. Sonra yirmi tane boşu var. yirmi çarpı biri de çıkaracağım. Bunun sonucu yüz birden ne olacak? Büyük olacakmış ki çalışmaların karşılığını almaya başladın diyebilelim. Peki. Şimdi arkadaşlar burada bu sayılardan neyi verirsem e, biz buluruz diye soruyor bize. Buradaki işlemi yapalım isterseniz. dört ile bunu çarptığım zaman seksen artı dört x, seksen artı dört x'ten çıkartıyoruz. Eksi yirmi artı x'i çarpı beş bölüsünde dört var. Eksi yirmiyi sağ tarafa atarsak büyüktür yüz yirmi bir olur. Peki arkadaşlar burası altmış artı beş x yapar. beşi içeriye dağıtın. Hatta yazayım. altmış artı beş x bölü dört çarpı beş büyüktür yüz yirmi bir. Bunu içeriye dağıttığım takdirde üç yüz artı yirmi beş x büyüktür. dördü karşı tarafa atarsanız dört yüz seksen dört. üç yüz de bu tarafa atarsanız yirmi beş x büyüktür arkadaşlar yüz seksen dörtten. X büyüktür yüz seksen dört bölü yirmi beşten. Peki tam sayı olacak tabii ki. Şimdi siz yüz seksen dört bölü yüz seksen dördü yirmi beşe böldüğünüz zaman arkadaşlar yedi nokta küsür yapar. sekiz derseniz iki yüz yapar zaten. yedi nokta küsürden büyük olan en küçük sayı sekizdir dersiniz. Cevabınız C'dir. Dışarıdan iki dik kenarı girilen üçgenin hipotenüsünü hesaplayan programın algoritmik akış şeması aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. İki dik kenarın iki dik kenarı girilen üçgenin hipotenüsünü eşitleyen. Şimdi arkadaşlar neydi aslında? Şöyle değil miydi? Şöyleydi. Dik kenarlardan biri A, biri B ise bu da C ise arkadaşlar A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir C'nin karesini vermelidir. Yani biz bunu program diliyle yazacak olursak arkadaşlar A kare şöyle yazılır değil mi? Artı B'nin karesi şöyle yazılır. Peki biz bunu kök içine alacağız ya. Kök içine almak demek bunun kuvvetinin bir bölü iki olması demektir arkadaşlar. Şöyle yazmalıyız, tamam mıdır? Yani bu A kare demektir, bu B kare demektir. Sizin C dediğiniz bunun kök içi, kök içine alınmış halidir gördüğünüz gibi.
A kare artı B kare ve üzeri kök içine alınması bir bölü ikinci kuvvet demektir. Üzeri bir bölü iki. Bunu nerede vermiştir? C'de doğru vermiştir gördüğünüz gibi. A, B, C üç tane sayı yazdık. A ile B'yi aldık arkadaşlar. Daha sonra A kare artı B kare üzeri bir bölü iki size hipotenüsü yani C'yi verecektir.